Sözde ateşkes çocukların ölmesini engelleyemedi. Gazze'de ateşkese rağmen 100'den fazla çocuk öldürüldü. Ekim 2025'te Gazze'de ateşkes ilan edildi. Ancak katil İsrail sözde ateşkesi ihlal ediyor. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu verilerine göre Gazze'ye insani yardımlar giriyor fakat bu yardımlar ihtiyaçların büyüklüğünü karşılamak için yeterli değil. Gazze'de birçok bölgede gıdaya erişim arttı. 2 yılı aşkın süredir özgürce oyun oynayamayan çocukların yeniden oyuncaklara kavuştuğu belirtiliyor. 1.6 milyondan fazla kişiye temiz içme suyu sağlandığı, 700 bin kişiye ise battaniye ve kışlık giysiler dağıtıldığı da gelen bilgiler arasında. UNICEF verilerine göre Ekim 2025'te başlayan ateşkese rağmen Gazze'de 100'den fazla çocuk öldürüldü. 100 bin çocuksa hala beslenme yetersizliği çekiyor. 1.3 milyon kişinin uygun barınaklara ihtiyaç duyduğu Gazze'de insanlar çadırlarda ve bombalanmış binalarda yaşıyor. Bu nedenle şiddetli yağmur, kuvvetli rüzgar ve dondurucu soğuklara maruz kalıyorlar. Kışın başlangıcından bu yana en az 10 çocuk hipotermi nedeniyle hayatını kaybetti. ABD Başkanı Trump 9 Ekim 2025'te Mısır'da devam eden müzakerelerde İsrail ile Hamas'ın Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasını onayladığını duyurmuş. Ateşkes İsrail hükümetinin onayıyla ertesi gün devreye girmişti.